Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oskan. Bugün sizlerle beraber Facecam'li videoda Best Meme of 2020 So Far Dance bir şey bir şey bir şey artık şurada yazıyor. Onu videosunu izleyeceğim. Hemen başlayalım. Gülmeme challenge tarzı. Hadi başlayalım. Bu arada kanalıma aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Başladı video. Adam öldü. <laughs> Arkadaşlar aşağıdan kanala bir diyorum ki aşağıdan kanala abone olmadıysanız abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir de kardeşimi çok mutlu etmiş olursunuz. Bilgisayar geliyor. Babam yakında bir bilgisayar alacak. Ondan da videolar gelecek. Evet. Viraj alıyor galiba. Arabanın altına girecek değil mi?
Nobody expects the Spanish Inquisition.
Papazın sonu. Papaz şov. GG. Arkadaşlar bu arada saat 3:20. Sahura kalktık. Orada da video çekeyim dedim. Aman. Hayır abi. Yapma bakma. Deli. Kalbini mi yaptı o? Hadi canım. Kalbini yapmamıştır ya. Geri zekalı. Geri zekalı. Malsın sen. Ah, WWE. <laughs> Kesin ayağa kayacak. %100. Çünkü tırmanıyor. 1-0. 1-0. Yeniliyorum. 1-0. Bu Ninja filmi vardı ya hani. Ninjalar hep öyle Türkiye'de. Bunu nasıl yapıyorlar?
Lan mal. Bu komik değil de gerizekalı yanlış yere girdi. Yani yanlış yere girdim. Salak. Arkadaşlar dün doğum günü 23 Nisan benim doğum günüm. Doğum günü hediye olarak kanalıma abone olup bir de like atarsanız beni çok mutlu etmiş olabilirsiniz. Adam ne oldu adama ya? <gasps> Çifte bağ darbesi %100. Bak. Bak birinci boğa geliyor. Arkadan böyle pandik şov yapıyor buna. Bunu kaldırıyorlar, götürüyorlar. Adam cenabet. 2-0 bak bu çok güzelmiş. 2-0 yeniliyorum. İki kere güldüm yani. Bir şey gözükmüyor ki. Adam Emin nereye gidiyorsun? Kardeş ben şuradan gideyim mi? Hadi gidin. Abi 3 kere güldüm ama bu çok güzeldi.
Is this what you want?
Küreğe şey mi çıkacak?
Come on, strike me down.
Arkadaşlar videoyu izlemedim bu arada. Elektrik çarpacak, yıldırım çarpacak. Ben ne dedim, ben ne dedim? Gökyüzünden anladım. Gökyüzünden anladım. Bakın ışık çarpıyor, ondan sonra buna geliyor.
You don't have the ball.
GG. Pow. <laughs> Öldü GG baba. Aa, twerk yapan buna. Twerk yapan kokarca mı? Twerk yapıyor lan bu. Bu video bitti. Başka video açalım. Bunu açalım bakalım. GG. <gasps> Adam nalları kaybetti. Ölüme meydan okumaya çalışıyorlar. Evet. Arkadaşlar bu arada bu bizim odamız değil. Oturma odası. Öldü.
Ne? Allah. Busted. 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 Şöyle kameraya çok mu giriyorum ben ya? Birden korktum. Come on. A9 3K. Ne oluyor bunda? Atlı. Aynısını bir daha yapabilir miyim? <laughs> Oğlum amacınız ne lan sizin? Oğlum bunlar bildiğin ölüyle dalga geçiyor. Arkadaşlar ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Dans popüler olmuş. Öldü. Böyle böyle yapıyorlar. Bakın şöyle. Şöyle yapıyorlar. Bu ne? Papaz şov yapacak kesin. Bura direkt arkadaşlar. Düşünsenize atlamaya çalışıyorsunuz. Ve böyle oluyor. Şöyle mesela bakın. Vuruyorsunuz ama ölüyorsunuz. Abi ciddi misiniz? Amacınız ne oğlum? Niye atlıyorsunuz? Salak mısınız lan? Neyse bir şey demek istemiyorum. Ha demek istiyorum. Aşağıdan beğenin. Bir de kanalıma abone olun. Tahtalı köy adamım orada. Yallah tahtalı köye. Arkadaşlar şurada bir tane benek var. Onu ben de çözemedim. Mesela bakın. Aa. What? Şöyle mi oluyor? Anlamadım arkadaşlar. Bakın. Şurada tam şurada. Aa vuramadı. Öl. Geber. Tokat yarı turnuvası ne için acaba?
Aha, cenabetler. Ben ne dedim? Kucak kucağa oturmak günah. Bak kucak kucağa oturmuşlar. Bakın bir daha izleyelim. Bir daha. Bakın. Komik bir daha açtım. Bu ne oğlum? Bu ne? Kucak kucağa oturuyorlar. Allahu Ekber. Kız öldü. Kız öldü. Havai fişek patladıysa öldü. Şöyle yaparsan ışıktan mı geliyor? Aynen. Şöyle yapacağım. Işığı elimle kapatabiliyor muyum? Evet. Hı. Size dediğim şey buydu. Adam öldü. Wasted. GTA 5'teki öldüğünü buraya ekleseler daha güzel olurdu. Kesin rüzgardan bir şey uçacak bunun kafasına. Tahmin. Vallahi tahmin. Ne oldu anlamadım. Anlayan varsa yorumlara yazsın. Ama belki YouTube... Arkadaşlar ben bir şey anlamadım. YouTube yorumları kapatıyor. Anam ben bunu biliyorum. Sıçtınız oğlum. <laughs> Spoiler vermedim bakın, spoiler vermedim. Thanks for watching. Bir tane daha izleyelim, videoyu kapatacağım. Mesela ne izleyebiliriz? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Daha çok böyle gülmeme videoları gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bir de evde kalın. Sağlıcakla kalın. Evde kalın, sağlıcakla kalın.